Oh be, artık Pikachu'yu bulma derdi de bitti. He he hey. Pikachu'yu bulma derdi bitti artık. Bam bam bam. İşte böyle. Değil mi kardeşler? Oh yeah. What? Army nerede? Dıt. Lan Army nerede? Dıt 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 dıt. He, oradaymış lan. Dıt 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 dıt. Eh, gel buraya. Şurada uyu sen. Daha kombinik ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum abi. E bugün kimi yok edeceğiz? Kahveciyi yok ettik, Migros'u yok ettik. Başka kim yok ettik? Ha, gardı yok etmiş miydik? Aa, evet, bu sefer beni yok edeceksiniz. Hadi bay bay. Evet, bu sefer gardı yok edeceğiz. Hadi bakalım. Tıt tıt tıt. Eh, eh. Hadi ya. Allah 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 Allah, gidiyoruz. Allah'ım, bu Pikachu'nun ölüsü hala burada mı duruyor? Ya gider misin? Allah Allah. Şurada dursun. Yok, hatta aşağı düştü. Oh yeah. Yok yok, düşmesin, gel buraya gel. Ee, onu şey. Neyse düşsün bana ya. Şunu eh. Eh. Bunu çekersek savaşabiliriz. Allah Allah, geliyorum. Püf. Hadi beyler. Allah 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 Allah. Püf. Mega yumruk. İyi. Püf. Eee, tış, tış, tış. Gelin lan. Gelin lan. Sıkıysa gelin lan. Sıkıysa mı? Aa, yanıyorum. Seni demedim ben. Aa! Hop. İşte böyle. Allah Allah Allah. Ee. İşte bu kadar. He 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 he. Hadi gidelim. Tamam, bugünkü görevimiz de tamamdır. İşte böyle. Evet, bugünkü görevimiz tamam. Hadi taklalar atalım. Oh yeah, ben attım. Ben de atıyorum, ben de attım. Ben de attım. Oba. Bir dahaki bölümde ben de atacağım. Ee, he. He.